Akciğer embolisi ile kalp krizi aslında birbiriyle karışabilen yaklaşık bulgulara sahip iki ciddi klinik tablodur. Akciğer embolisindeki olay bacak derin toplar damarlarında meydana gelen pıhtının olduğu yerden koparak akciğer atar damarını çeşitli seviyelerde tıkamasıdır. Kalp krizindeki problem ise tıkanmış olan damarın ötesindeki miyokard dokusunun, yani kalp kası dokusunun beslenememesinden kaynaklı kalp kası hasarıdır. Akciğer embolisinde karşılaşılan bulgular genellikle nefesle alakalıdır. Kişide nefes darlığı, aldığı nefesin yetmemesi, bir esneme isteğiyle birlikte göğüs bölgesinde batıcı, yanıcı ağrılar da hissedilebilir. Kalp krizindeki temel bulgu hastada çok ciddi, ani başlayan, sol kola veya boyna doğru yansıyabilen baskı tarzında bir göğüs ağrısıdır. Her iki hastalığın çok ciddi seyrettiği durumlarda bilinç kaybı, kalp durması gibi ileri bulgularda görülebilmektedir. Bu nedenle birbiriyle karışabilecek bu iki tablonun ayırt edilmesi ve erken bir şekilde uygun tedaviye başlanması önemli bir durumdur. Sağlıklı günler dilerim.